Cep telefonumla video çektiğim zamanlarda da kullandığım araç gereci, hangi çizim aparatlarını kullanıyorum, yayınlar sırasında hangi programları kullanıyorum, online derslerde hangi programlarını kullanıyorum, kamera açıları ve işte kullandığım özel diğer e, araç gereç nelerdir? Sizlere biraz bunlardan bahsetmek istiyorum ve online çizim atölyesi turumuza dilerseniz başlayalım. Merhaba sevgili dünya vatandaşları, Fevkalade Sohbetlere hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle Fevkalade Atölye'yi konuşacağız. Online çizim derslerini nasıl yapıyorum? Online çizim yayınlarını nasıl gerçekleştiriyorum? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Yakın zamanda bir e, kanal destek aldı ve ekipmanın büyük bir çoğunluğunu yeniledik. Aslında bugün çekeceğim video hep yapmak istediğim ideal ekipmanla e, bir arada kullandığım hali olacak. Ama videonun içerisinde bunlara sahip olmadığım dönemlerde de, yani cep telefonumla video çektiğim zamanlarda da kullandığım araç gereci, hangi çizim aparatlarını kullanıyorum, yayınlar sırasında hangi programları kullanıyorum, online derslerde hangi programlarını kullanıyorum, kamera açıları ve işte kullandığım özel diğer araç gereç nelerdir? Sizlere biraz bunlardan bahsetmek istiyorum ve online çizim atölyesi turumuza dilerseniz başlayalım.
Masa düzeni, çizim alanı zaman içerisinde birçok değişikliğe uğradı. İlk başta bilgisayarımın kamerasından bir şövalyeye çizimleri yansıtarak Skype üzerinden ders anlatıyordum. Bugün daha profesyonel cihazlar kullanıyorum ve masanın son düzeni de ekranda görmüş olduğunuz gibi. En başından itibaren kullandığım tüm cihazların listesini burada görebilmektesiniz. Açıklama kısmına da bu liste cihazları bırakacağım.
Tabii bir de böyle bir kutum var e, ve görmüş olduğunuz gibi malzemelerim vesaire her şey e, bunun içerisinde e, duruyor. Bu masamın yakınında duran bir şey ve çok sık kullandığım işte sulu boyalarım, mürekkeplerim e, burada duruyorlar veya e, şu şekilde yakınımda da e, olabiliyorlar. Ve e, burada bütün malzemelerimi bir arada tutuyorum. Bu da malzemelerimi nasıl sakladığımı göstermek için bir örnek.
Evet sevgili dostlar, şu anda StreamYard'dayız. StreamYard e, online çizimleri yapmak için kullandığım bir canlı yayın programı. Bu programda birçok farklı şey e, yapılabiliyor. Şimdi biraz onlardan e, bahsedeceğiz. Bir kere ilk yapabileceğimiz şey birden fazla kamerayı bağlayabiliyoruz. Şu anda bir kamera bağlı. Karşı kamerayı görüyorsunuz. Ama istersem kameralarımı değiştirebilirim. Mesela yan açı için bilgisayarın kamerasına geçeriz ve Burada bilgisayarın kamerasıyla yayınımızı yaparız. Veya istersen çift kamera özelliği de var. E, istersek bunu bu şekilde alabiliyoruz. E, değiştirebiliyoruz. Şekil A örneğinde olduğu gibi ve istediğimizi alabiliyoruz. E, kameramızı değiştirip tepe kamerasına geçebiliyoruz. İşte bunlar e, online çizim derslerindeki e, örnekler. Görmüş olduğunuz gibi ekrana video alabiliyorum. Ekrana görüntü alabiliyorum. Yani anlatacağım konuyla ilgili örnek alabilirim. E, efendime söyleyeyim, e, göstereceğim örneği tam ekran yapabilirim. İstersem yarım ekran şeklinde alabilirim. Farklı şekillerde gösterebilme şansım var. E, Fevkalade Sohbetleri YouTube'dan takip eden dostlar bu özellikleri biliyorlar. Buraya overlay'de bunları yapabiliyoruz. Bir de banner alanımız var. E, banner alanında da ekrana işte aşağıda görmüş olduğunuz e, yazıları e, getirebiliyor. Merhaba <laughs> diyebiliyor. E, veya işte web adreslerini, e, iletişim adreslerini ekleyebiliyoruz. Oldukça faydalı ve e, güzel bir program. StreamYard gerçekten işi çok kolaylaştırıyor. Birden fazla platformda yayın yapabilme şansı var. Ben e, orta seviye ücretli sistemi e, kullanıyorum ve aşağıda görmüş olduğunuz platformların e, herhangi birinde aynı anda üçlü yayın yapabiliyoruz. Genelde Fevkalade Sohbetler YouTube'da, Facebook'ta ve Twitch'te canlı yayın yapıyor. E, Instagram birazcık daha farklı. O pek iyi çalışmıyor. Bu arada StreamYard'da eğer istiyorsanız Zoom, Skype vesaire gibi programlara da, yani başka toplantı e, platformlarına da taşıyıp yayınlarınızı ve e, derslerinizi, anlatımlarınızı daha profesyonel bir hale getirebiliyorsunuz. Bu tamamen e, sizin nasıl yapacağınızla ilgili. Mesela birden fazla kamera bağlamakla ilgili de şunu söyleyeyim. E, şu anda mesela cep telefonumun kamerası e, bağlı. iPhone S E, iki bin on altı model. E, onun kamerasından görüyorsunuz. O ayrı bir yükseltiyle e, burada. E, şu anda tepe kamerası e, Logitech'in C dokuz yüz yirmi ikisi. Tabii her birinin farklı ses özellikleri var. Ben yayında kulaklıklı bir mikrofon kullanıyorum ve farklı sesler kullanıyorum. İstersem Logitech'in kendi sesine de geçebilirim. Onun bir örneğini bıraktım e, videolar içerisinde. Ama o böyle biraz beğenmedim onu. Böyle bir mikrofon her zaman e, daha iyi. Tabii bu yayınlar vesaire sırasında çift kamera bağladığınızda her cihazın kendi mikrofonu olabiliyor. Diğer mikrofonları kapatıp tek mikrofona düşmekte her zaman fayda var. Umuyorum bu e, faydalı olmuştur. Şimdi biraz da Skype'a bakalım. Skype çünkü online dersleri yaptığımız temel platform. Tıpkı buradaki gibi bir düzenek var ama aynı anda birkaç şey bağlamak biraz daha farklı. Onu e, fotoğraflar eşliğinde üzerine ses koyarak anlatacağım ve e, göstermeye çalışacağım.
Skype derslerinde önce dersin tarihini belirliyoruz ve linki WhatsApp'tan öğrencilere kopyalıyoruz. Ders sırasında arkadaki görüntüyü değiştirebiliyor veya çizim alanı alabiliyoruz. Bunlar dersler sırasında öğrenciye gösterdiğim örneklerden bazıları. Ders içeriğine göre e, yapılan dersleri görebiliyorsunuz. Ders sırasında kameranın açısı değiştirerek görseller tamamlanabiliyor.
Evet sevgili dostlar, online çizim atölyesi turumuzun sonuna geldik. Bu videoda kullandığım bütün araç gerecin Amazon linklerini açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Oradan araştırıp kendiniz de temin edebilirsiniz. Umarım bu video faydalı bir video olmuş. Beğenip kanala abone olur, hatta katıl tuşundan üye olursanız çok memnun e, olurum. Çizim derslerini, online çizim yayınlarını bu şekilde yapıyorum. Bunlarla ilgili soruları olan e, ve kendisi de evde çizim atölyesinde yaptıklarını dışarıya paylaşmak isteyen bütün meslektaş dostlara umuyorum bir fayda sağlamıştır. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Uzun yaşayın ve parlayın. Görüşmek üzere.